Ay gerçekten. Evet. Öyle bir güldü ki inanılmaz komikti. Ay bir şey çarptı.
Bir şey oldu mu? Jasmin, bir şey oldu mu?
Of, bir şey olmadı. Of.
Bu da ne acaba?
Çok değişik bir şey. Bir eve benziyor.
Aa. Evet, eşyalar ama minicik minicik ya.
Burada kim yaşayabilir ki? Bu ev kimin acaba?
Bak, buzdolapları bile var.
Şu küçücük sandalyelere bak.
Bütün buzdolabını boşaltsam bile doyamam ben bunlarla. <laughs> Ay. Ama baksana. Galiba bir evi berbat ettik.
Ay yeni evimize ne oldu böyle?
Aman tanrım, yazlık evimiz mahvolmuş.
Üzülme kızım.
<laughs> Kim yaptı bunu? Ay!
Siz mi bozdunuz bizim evimizi?
Bizim evimizi siz mi bozdunuz? Ay!
Onların evini bozmuşuz biz.
Evet, çok üzüldüm. Ne yaptınız? Bütün evimizi mahvettiniz. Aman tanrım, nasıl olacak şimdi bu iş? Üzülmeyin.
Biz sizin evinizi tamir ederiz. Gerçekten mi?
Evet, merak etmeyin. Biz sizin evinizi eskisinden de daha güzel yapacağız.
Şimdi evi düzeltelim.
Evdeki her şeyi çıkartmamız gerekiyor önce. İlk önce yatak odasını koyalım. Bunlar da çocuklar için.
Sakın mutfağı unutmayın. Ben mutfaksız yaşayamam.
Evet, mutfak. Buzdolabı.
Evi de çöp.
Evet. Masayı koyuyoruz. Ve sandalyeler.
Anne, çişim geldi. Tamam tamam, şimdi banyoyu yapacaklar.
Ev hazır.
Sıra bahçeye geldi.
Şimdi pergoleyi yapacağız. Çok güzel. Ay çok beğendim. Bahçemizde var, radyomuzda. Ah, çok güzelmiş. Oh, ne kadar da güzel. Her gün taptaze sütümüz olacak.
Aa, çok güzel. Bisikletlerimiz var. Benimkisi mavi, seninkisi kırmızı. Yarış yapalım mı? Olur.
Harika. Mutfak müthiş olmuş. Yatak odası müthiş olmuş. Herhalde akşam horul horul uyurum. Çok teşekkürler.
Ay çok güzel bir evmiş bu da. Ah, burada ise taze sütümüz var. Miau. Rica ederiz.
Beğendiğiniz için biz şu anda çok mutluyuz.
Bay bay.